Sizi almaya Civan gelir sanıyordum.
Sen döndüğümüzü kimseye haber vermeyince ben de kimseye haber vermedim.
Ceren, iyi değilsin. Cenk, hastaneye gidelim.
Tamam, her zamanki hastaneye gidiyorum o zaman.
Hayır. Hastaneye gitmek istemiyorum.
Ya saçmalama.
Ne hastanesi gerek yok. Eve gitmek istiyorum. Sadece eve gitmek istiyorum.
Ceren, bir dönüp kendine bakar mısın? Yüzün bembeyaz, nefes nefesesin.
İyi, eve gidiyorum o zaman.
Ben sizin söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım doktor hanım. Benim kafamı iyice karıştırdınız. Neyi ima etmeye çalışıyorsunuz? Kazanın neresinde soru işareti varmış?
Agah Bey, sakin olun lütfen. Ben bir doktorum, ima etmem.
Ne demek o zaman? Kazada karanlık noktalar var demek ne demek doktor hanım? Çocuk evde camdan düştü. Bu işin aydınlığı karanlığı mı kalmış? Sizin dilinizin altında ne var?
Bakın, bir kez daha söylüyorum. İma yok. Ben dedektif değil, sadece bir doktorum.
Ben de amcayım. O kazayı geçiren çocuğun baba yarısıyım. Sen o gece benim neler yaşadığımı biliyor musun doktor hanım? Sen bana o gece... Sen bana o gece neler oldu biliyor musun doktor hanım? Drama mırama bilmem ben. Acıyla oynanmaz doktor hanım. Acıyla oynanmaz. O kaza gecesini doktor da olsan kimseye, hiç kimseye oyuncak etmem.
Ceren.
Ceren sen gerçekten iyi görünmüyorsun.
Annemin doktorunu çağırabiliriz isterseniz.
Ceren bak doktoru çağıracağız tamam mı?
Ben iyiyim. Ben bir duş alayım. Toparlayamazsam çağırırız tamam mı?
Ceren bak inat etme. Bak bebek için.
Biz iyiyiz. İyiyiz bak. Bak benim oğlum kıpır kıpır gördün mü? Çok iyiyiz.
Ceren.
Ben bir gideyim. Beni zorlamayın. Ben banyo yapacağım. Yatacağım biraz uyuyacağım.
Nedim, biz de biraz yürüyelim mi?
Olur yürüyelim.
Aa, siz bir haftada...
Şeniz nerede?
Şeniz Hanım dışarıda.
Agah Bey.
O da yok. Siz iyi misiniz Ceren Hanım? Kızım ne oldu buna? Yüzü bembeyaz olmuş.
Hayır. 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 Lütfen. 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 Hayır. Lütfen. Anne bırakma beni. Hayır. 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 Yapma. Yapma ne olur. Yapma ne olur. Hayır. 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 Hayır.
Bayat balık falan mı yedirdiniz? Gebe kadın Allah korusun alıp bir doktora götüremediniz mi?
Laf dinliyor mu ki Nurten abla? Annem nerede?
Ama ben ne desem sizin gönlünüzü alamayacağım herhalde Seher Hanım.
Yok sizden değil. Benim üstümde bir ağırlık, bir fenalık var. Havadan herhalde.
Sahilden yürürüz biraz, deniz havası iyi gelir.
Pardon.
Efendim Nurten?
Balayından döndüler Şeniz Hanım.
Döndüler mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Daha bir hafta kalacaklardı.
Ne olmuş?
Erken dönmüşler ama her şey yolunda değil mi Nurten? Bir sıkıntı yok.
Vallahi Ceren Hanım bir tuhaftı ama.
Ne gibi?
Ne diyor?
Yani midesi bozulmuş herhalde. Böyle çok fena gözüküyordu. Rengi falan bembeyaz. Girer girmez de sizi sordu.
Tamam, annesiyle beraberiz biz zaten. Geliyoruz birazdan.
Bakın erken dönmüşler işte. Biliyordum ben.
Panik yapmayın, gidiyoruz.
Ama sizin de yüzünüz döndü. Ne oldu? Ne diyor Nurten?
Beklenmedik bir şey değil. Neriman Hanım öğrendiğinizi Ceren'e yetiştirmiş herhalde. Kız da panik yapmış belli. Neriman Hanım işte. Bebek bekleyen kızı eski defteri böyle paldır küldür açmanın ne manası var? Kız da boşu boşuna strese sokmuş belli.
Çabuk gidelim, çabuk.
Abla, ben anlamadım. Bu kız hastalandı da mı geldiniz siz? Ne oldu?
Şurama doğmuştu ya Rabbi. Bir musibet olacağı şurama doğmuştu.
Tamam, tamam, tamam. Siz bir sakin olun. Yani sabah midesi biraz kötüleşmişti. Sonra biraz yolda kötü oldu. Ama yani belki de yol yüzündendir. Bakacağız biz şimdi çaresine, tamam mı? Doktora götüreceğiz.
Hemşire değil misin sen? Kardeşine gelince nerede kaldı senin hemşireliğin?
Abla, bak kötü bir şey yoktur değil mi?
Civan.
Bak yoktur değil mi?
Ne yapacağız şimdi bunu? Ha. Sen gidersen bunun ne önemi var? Gidemezsin. Sen gidemezsin. Gidersen her şey biter. Baba gider. Anne biter. Anneyi kimse sevmez. Anneyi kimse istemez. Anne için her şey biter. Gidemezsin. Gidemezsin.
Yavrum!
Kitle! Kapıyı kilitle!
Ne oldu? Kaldır bakayım yüzünü. Ne oldu sana? Gideceğim. Vurma! Bebek! Bebek! Dur! Vurma!
Yok. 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 Bebek. Bebek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.